Evet arkadaşlar. Bugün de Öykü'nün doğum günü arkadaşlar. Doğum gününe özel hemen böyle bir saç modeli yaptım arkadaşlar. İki yandan böyle yaptım. Hemen böyle küçük bir bebek kullandım arkadaşlar. Böyle bir pasta yaptım. Öykü, beğendin mi saçını?
Evet, beğendim anne.
Sizler de beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar.
Beğendiyseniz yorumlarda yazın.
Biz hemen kutlamaya geç kalacağız. Evet. İyi ki doğdun Öykü.
Ben
İyi ki doğdun Öykü.
ben
Hemen böyle bir doğum günü yaptık arkadaşlar.
yaptık arkadaşlar.
Sizler de beğendiyseniz
Beğendiyseniz yorumlarda yazın.
yorumlarda yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar.
Var.
Öykü hemen böyle bir kombin yaptım.
Yaptık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.